Satılanı aldık, emanetinize sahip çıktık. Ve daha güçlü bir Isparta için 5 adet fabrikayı Isparta'ya kazandırdık. Çalışan, üreten ve gittikçe güçlenen bir belediye için. 1. Asfalt Üretim Fabrikası. 2. Belmaş Beams Blok Fabrikası. 3. Isı Yalıtım ve İzolasyon Fabrikası. 4. Yapı Kimyasalları ve Dolgu Malzemeleri Üretim Fabrikası. 5. İstem Doğal Taş Kesme Fabrikası ek tesisleri. 5 adet fabrika Isparta'ya hayırlı olsun. Biz kazanan, gelişen ve üreten bir Isparta için yüreğimizi koyduk. Isparta Belediye Başkanı Yüksek Mimar Yusuf Ziya Günaydın.